Yoldan ki şöyle güzel ağaçlı bir yol. Geldiğinizde ulaştığımız yer şöyle bir girişi olan şu şekilde görünen bir kilise. Tabii şort ve tişörtle girmeme muhtemelen izin vermezler ama en azından nasıl bir şey olduğuna bakalım. Neymiş? Katolik kilisesiymiş. Bir şeyler bir şeyler yazıyor. 8, 6, 11'de. Okey. Yani ayın 8'inde saat 11'de bir ayin varmış. Onu yazmışlar. Şöyle, şöyle. Aynı zamanda bir Katolik mezarlığı da varmış. Devam ediyoruz. Bir de bir bilgilendirme koymuşlar. Pazartesiden pazara, salı günleri kapalıymış. 8'den 8'eymiş. Ve en son giriş 7.30'daymış. Batı arkeolojik yapısı veya alanı diyebiliriz. Şöyle bir girişimiz var. Şurada hemen aşağıya inip sağdan öncelikle şu mozaiğe bir göz atalım bakalım. Şöyle tabii pek şuralarda. Savaşçılar, hayvanlar, hayvanları eğitenler mi artık diyelim, avlayanlar mı diyelim. Şöyle güzel bir mozaik alanı mevcut. Sonrasında hemen dönüyoruz. Demek ki burası bir ev olduğunu düşünüyoruz bu durumda. İşte dedim ya hani şurası yeni yerleşimler. Şimdi şurada duvar bitiyor. Aslında bunun tabii yapısının da şöyle en azından olduğunu düşünürsek burasının daha önceden daha aşağıda kaldığını düşünebiliriz. Tabii neden yok oldu? Depremler mi acaba? Acaba Romalılar hala devam ediyor olsaydı ne olurdu? Şöyle bir görüntü. Sakinlik, yeşillik ve güzellik sizi karşılıyor. Hatta bakın aslında mozaiğin devamı sayılabilecek bir yer midir? Veya şu alanda mesela bir odaya benziyor. Muhtemelen bunun da altında öyle bir mozaik söz konusu olabilir. Çalışkan karıncalarımız çalışıyorlar.
Devam ediyoruz. Batı arkeoloji alanı karşımızda kalıyor. Oradan yollarından çıkışlarından bir tanesinden çıktığımız zaman karşımıza gelen bir ana yol var. Ana yolda bir tabela gördüm. Bir kilise tabelası diyor. Ondan sonra şu yoldan işte gidiyoruz ve şu tarafa doğru devam edeceğiz. Yani umarım o taraftadır. Burada da böyle bir alan yapmışlar. Otopark. Bakalım nasıl bir yermiş. Devam ediyoruz. Şurasını bir ev olduğunu veya bu bölgenin daha çok evler olduğunu düşünürsek burasında bir yol olduğunu düşünmek o kadar da haksız bir düşünce olması gerek. Yani veya şurasının. Ama burada böyle bir şey var. Daha çok ben şurası şu şekilde olduğunu düşünüyorum. Sağlı sollu da işte binalar, mağazalar vesaire vesaire şeklinde bir yapı olabilir. Şurada da ayağa kaldırmaya bekleyen sütunlar var. Şöyle. İşte bunlar da ayağa kaldırılsa. Devam ediyoruz. Seyyar satıcının sesini <laughs> duymak mümkün. Yapı veya site içerisinde bulunan yollardan bir diğeri böyle geliyor ve bu arada hazır şu motor bağırtısını da duymuşken ve seyyar satıcı sesini duymuşken Kos Adası'nın bizim Bodrum'a veya işte o bölgedeki diğer sahil kasabalarına biraz fazla benzediğini söylemek isterim. Zira böyle bağırtılar çıkaran araçlar fazla. Yaya geçitlerinde sizin üstünüze üstünüze süren şoförler var. Artık bizden mi? Bizim bu yönlerimizi kendinize örnek almayın sayın Yunan kardeşlerimiz. Bizim çok güzel yönlerimiz var. Lütfen onları kendinize örnek alın. Ve böyle medeniyetten uzak davranışlarda kedi medeniyetten uzak davranışlarda lütfen bulunmayın. Çünkü biz bulunanları, en azından benim gibi düşünenler, o şekilde davranışlarda bulunanları Türkiye'de de hoş karşılamıyor, dünyanın hiçbir yerinde de hoş karşılamıyor. Dolayısıyla Yunan adalarında, Yunanistan'da da, İstanköy'de, Kos'ta da hoş karşılamıyor. Kimler geldi, kimler geçti bu yollardan. Güzel bakar mısın?
Yalnız güzel, güzel bir arkeolojik alan, güzel bir eski kent. Devam ediyoruz. Şuradan kilisenin oradan tekrar geri döndüğünüz zaman hemen karşısından şöyle bir ara yol gidiyor. Daracık daracık sokaklar. Karşımıza bu minare çıkıyor. Muhtemelen akşam gördüğüm minare bu ama yine de bir bakmak istedim. Şimdi bunu görmüşken aklıma şu geldi. Şimdi burası Roman, yani Roma döneminin bir yapısı. Demek ki kent bu tarafta yükselmiş hep. Bir, neden bu tarafta yükselmiş? Bunu tabii merak ediyorum ancak onun yanıtını şu anda ben bulamıyorum. İki, tarih ve yerleşim devam eder. Yani ben burasını yıktım veya bir yerde bir yerleşim söz konusu ise o yerleşimin çok çok uzun yıllar ayakta kalması mümkündür. Bunu özellikle Anadolu'da yaşayan bizler net olarak görüyoruz. Çok eski zamanlardaki yapılaşmanın üzerini biz kendi yapılaşmamızı getirmişiz ve bundan sonra da getirilecek. Yani bundan kaçış demeyelim de başka bir alternatif, öyle de demeyelim. Ya bu hayatın normal döngüsü içerisinde diyelim. Daha düzgün bir cümle oldu. İşte bu. Yani şurada yapılaşma varmış. Hemen ilerisinde zaten kilise. Ve yapılaşma burada devam etmiş. Buraya da cami yapmışlar. Fakat o cami şu anda yok. Devam ediyoruz. Burada da böyle bir yapı var. Acaba suyun akışı için miydi bu? Bir tür banyo muydu yoksa başka bir şey miydi? Duvarlarda da gördüğünüz üzere kaplama mı diyelim, bunları da mozaik mi diyelim ama mozaik değil. Bakın burası komple. Şöyle şuradan bakalım. Şöyle. Tabi burası boşalmış artık. Hatta karşıda. Yani duvar var ama duvarın dış yüzeyi tamamen kaplı. Yani orada şimdi mozaikler demeyelim de bir şeyle kaplı.
Yani bayağı bir uğraşı gerektiren işler bunlar. Ve o zamanlarda insanların estetiğe, değil mi? Bina estetiğine veya öyle diyelim, ne kadar önem verdiğini de görebiliyoruz. Tabii herkes mi böyleydi? Yoksa toplumun belli bir kısmı mı? Yani işte parası olan her zaman olduğu gibi. Onlar mı böyleydi? Onu bilemiyoruz. Belki de biliyoruzdur. Arkeologlar falan biliyorlardır. Ne olursa olsun öyle bir dönemden şimdinin basit, estetikten yoksun, zevksiz yapılarına gelmiş olmak insanı hakikaten üzen bir gelişme. Halbuki çok daha başka bir toplum yapısı, bir sosyal hayat, bir ekonomi düzeyi mümkün olabilirdi, olabilirmiş. Ve fakat insanlık bunu tercih etmemiş. Bakın, şu mozaiğin güzelliğine bakar mısınız ya? Ortada da ateş çukuru mudur o artık? Kalpler malpler. Yani. Bunun da bakın hem yerlerde var hem de duvarlarda var. Odanın duvarlarında var. Yani bu belki bir saraydı, belki bir asilzadenin eviydi. Onu bilemiyorum ancak en azından böyle bir durum varmış. Şimdi var mı? Şimdilerin beyleri, asilleri bu tarz işlerle uğraşıyorlar mı? İşte bu bir soru işareti. Şöyle bir alan. Sanat ve estetikten uzak kalmamanızı diliyoruz ve devam ediyoruz. Yararlı bilgiler vermekte fayda var. Gördüğünüz gibi minaremiz orada kaldı. O minareden sırtınızı minareye verip aşağıya doğru birazcık yürüdüğünüz zaman şöyle bir ofis diyelim. Ktel'miş. Ktelkos. Bu veya ben Ktel diyeceğim, daha mantıklı, daha kolay olacak öyle. Bu şirket bir kamu şirketi. Yunanistan'ın kamu otobüs idaresi diyebiliriz. Onun işte kalkan, ben Kos merkeze geldim de kardeşim, Kos merkezden başka yerlere gideceğim. Arabada kiralamak istemiyorum. Ucuza getirmek istiyorum. Otobüsle gideyim, hem yerel halkla iç içe geleyim, hem de geze geze görmüş olayım diyorsanız eğer, işte bu KTEL dediğimiz şirket sizin için bir alternatif. Bakın burası, onun otobüs durağı da burasıymış. Çok da basit bir yerdeymiş. Şöyle bir tablo koymuşlar.
Ne diyor? İşte Kos'tan Asfendiyo diyor, Kos'tan Tigaki diyor, Kos'tan Marmari diyor, Kos'tan Pili, Kos'tan Mastichari veya Mastikari bilmiyorum. Mastihari. Kos'tan Antemakya, Kardamena ve Kefalos. Bir bu durakta öyle yazıyor sadece. Diğerlerini bilmiyorum ne yazıyor. Fiyatlarımız da böyle 2.30'dan başlıyor. 3.50 en yüksek 5.20'ye kadar çıkıyor. Kos'tan Kefalos'a gidiyormuş. Pazartesiden Cuma'ya 7.30, 11, 15, 15, 18 diyor mesela bir tanesi çıktı mesela. Yani sonuç olarak farklı farklı yerlere buradan otobüsler ile gitme şansınız var. Gidişler, dönüşler var. Mesela en üstten başlayalım ve size söyleyelim daha doğrusu. Asfendiyo Zia'ya Kos'tan gitmek isterseniz sabah 9.30'da varmış ve öğleden sonra 2'de varmış. Cumartesi günü de aynı şekildemiş. Pazar yokmuş. Dönüşü de sabah 10.10, öğleden sonra 14.30. Ne kadar saçma bir şekilde dönüş. Hani ben 9.30'da gittim, 10'da dönecek miyim hemen ya? Evet, bunu dikkate <laughs> almıyoruz. Mesela Tigaki'ye gidin o zaman, öyle söyleyelim. Tigaki'ye sabah 10.10'da varmış. Oradan dönüş mesela en geç 21.40'da varmış. Mesela bu makul. Hani gündüz gittiniz, akşam döndünüz. Öyle bir şey olabiliyor. Veya Marmara'ya gidin. 10'da gidip yine işte akşam 21.40 diyor. Pili diyor. O öğlen dönüyormuş. Akşam dönenler kimler var? Mastihari diye var. 8.20'de varmış ilk otobüs, akşam 18.40'da dönüyormuş. Mastihari'den Kos'a mesela. Böyle bir alternatif var. Gibi gibi. Bu bir tanesi. Tabii diğerleri de mutlaka vardır. Buradan ben havalimanına gitmek istiyorum dediğiniz zaman da yine havalimanına da ki havalimanı da anladığım kadarıyla Mastihari denen yerdeymiş. O da işte 8.20'de başlıyor sabah 9'a kadar. Cumartesi dahil, pazar günü o 5'te bitiyormuş. Ve 3,5 euroymuş tek yön biletini sanıyorum. Yani sonuç olarak diyeceğimiz şudur ki burası otobüslerin kalkış noktası. Buradan İstanköy'ün diyelim değil mi? Kos demeyelim, İstanköy diyelim. İstanköy'ün diğer, mesela şu Mastihari Kefalos'muş bu. Diğer yerlerine gitmek için burasını ve bu araçları kullanabilirsiniz. Burada da Mastihari diyor. Evet, burada da aynı şeyler yazıyor. Demek ki belli başlı gidilebilecek olan yerler bunlar. Buralara da bu merkezi kullanarak gidebilirsiniz. Devam ediyoruz.